Merhaba arkadaşlar, Ankara'da bir anaokulunda tıkalı gider açma işlemi uygulamaktayız. Mevcutta görmüş olduğunuz gibi robot kanal açma makinesi R600 ile bu işlemi uyguluyoruz. Mevcutta görmüş olduğunuz süzgeç tıkalı. Mevcuttaki tuvalet hattından da su gitmiyordu. Şimdi tıkalı gidere toplamda 12 metre uzunluğunda spiral yay uygulaması yaparaktan tıkalı gider açmış bulunmaktayız. Bu gibi durumlarda en çok dikkat etmemiz gereken husus nokta şurası. Genellikle biz tüm ustalara söylüyoruz ama pek fazla dikkate almıyorlar. Bu makineyi en üstün kılan özelliklerinden bir tanesi bu makineler spiral yayların uçlarına takılan geniş taptaki uçlarıdır. Bu uçlar genellikle yağ parçalama, peçete toplama işlemini görür. Mevcutta görmüş olduğunuz süzgeç hattı 50'lik bir pimaş hattı. Pimaşın çapı 5 santim. Mevcutta görmüş olduğunuz gibi 2,5-3 santimlik ufak bir aparat ilavesi yaptık. Bu da pimaşın çevresini komple kaplayaraktan, tıkanıklığa etki ederekten, tıkanıklığın boyutuna ve cismin neticesine bağlı olaraktan ya peçete ise bunu toplayarak geri getirir ya da aşırı derecede yağlanmaysa bunu parçalayaraktan kanalizasyonun içerisine dökme, itekleme görevini görür. Komple parçalayaraktan. Siz de ev ve iş yerlerinizde tıkalı gider, tıkalı tuvalet gideri, lavabo tıkanmalarıyla ilgili karşı karşıya kalıyorsanız firmamızı arayaraktan 7/24 hizmet alabilirsiniz.